Eşine ender rastlanır bir operasyon yapılmıştı Tunceli kırsalında. Bir kadın teröristin liderlik ettiği P K K'lı grup sıkıştırılmış, o grup teslim olmak istemiş ama diğer P K K'lılar ateş açınca çatışma çıkmıştı.
Dışarı çıkın! Teslim ol!
yirmi teröristin öldürüldüğü o operasyona ait görüntü ortaya çıktı.
Bak dışarı çıkın! Elini göreyim! İki elinde! Elini havaya kaldır! İki elinde havada! Bu tarafa! İki elinde havada! Bak hedefinde!
Kayıtta P K K'ların teslim olduğu an açıkça görünüyor.
Ben silah bile doğrultmuyorum.
Evet, alıyorum.
Mısın? Yaralandın mı? Tamam gel, tedavi edeceğiz, sıkıntı yok, gel.
Gel hastaneye gideceksin şimdi, gel.
Sıkıntı teslim ol! Açarız sizin için.
Bak.
Hayır, ateş etmeyin. Kimse ateş etmeyecek. Çıkın dışarı, teslim olun.
Eller yukarıdayken gel.
Gel.
Gel yaklaş yaklaş.
Neymiş şunu?
Dur.
Hatta terör örgütlerinin elemanlarının saklandığı çukurda, bir diğer deyişle inde kamera kaydında var. Asker o inde silah ve mühimmat çıkarıyor.
Silahları ver. E, dolu içeri dur. Şuna bak, bu ne?
O operasyonda gruptakilerin beşi kadın, sekiz terörist teslim oldu, kalanlar öldürüldü. Ayrıca Tunceli'de iki adet el yapımı patlayıcı ele geçirildi. Adıyaman'da Çamyurdu ve Yazıbaşı köyü çevresinde terör örgütü üyelerinin bulunduğu istihbaratını alan güvenlik güçleri sabaha karşı operasyon başlattı. Kırsal alanda sürdürülen operasyonda sekiz terörist etkisiz hale getirildi. Diyarbakır'ın Silvan ve Hazro ilçeleriyle Hanilice karayolunda tespit edilen on el yapımı patlayıcı düzeneği de imha edildi.